Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Bros Gaming kanalından Mesut. Bugün Happy Wheels'ın 3. bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Happy Wheels, daha çok Happy Wheels istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hide and Seek, yani neydi lan, saklambaç. Evet galiba olabilir. Bilmiyorum ama seksek de olabilir. Unuttum. Ya hem de 7. sınıf öğrencisiyim. 5. sınıfta gördüydüm. Hayır ya, yeter bu ya. Geçen bir kere daha çekiyordum. Böyle yapınca geliyordu o benim bildiğim. Arkada şeyler var. Video yerleri var. Açacağım şimdi. Ha geldi. Şimdi menü. Çok mantıklı şeyler yapıyorum. Hadi bak, şurada iki tane şey atıyorum. Video atıyorum. Ötekilerde şeyler. Açacağım şeyler. Evet ama onlar olmuyor. Ha, restart niye tıkladım? Hayır. Hayır. Ha tamam oldu, geldi. Hadi hadi devam bak. Hiç yapamayacağım ben. Almanca ve İngilizce. Alman mısın az? İngilizce oğlum, İngilizce. Almanca sanki çok biliyorum. Ya hayır. Ya çık ya çık. Kötü kötü şeyler yapıyorlar bizi. Bekletiyorlar 2 saat. Yap yap geç ya, yap geç. Böyle 2 saat oyundayız sanki. İnsan senin azabını bozuyorlar ya. Wwe Fatal 4 Way. 4 kişi maç yapıyor ya, işte onu anlatıyorlar. Hayır. Ben bunu düşünmemiştim. Hayır, yine mi gelecekler bize? Tutun, tutun, tutun. Gelin lan buraya. Döveceğim oğlum sizi. Lan yanlış oldu. Adamın bacağı kopmuş. Bu kadar mıydı bu? Sağ ol kardeş. Yeter bana. Hı. Ya karpuzu koru diyor. Karpuzu korumaları çok severim. Neydi o? Nerede yazıyor? Ha, sev melon. Karpuzu koru. Karpuzu koru adamım. Hadi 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 hadi. Gel karpuz gel, atıyorum seni. Hayır, öldü, hem ben öldüm hem karpuz öldü. Karpuz karpuz geri çekil karpuz. Yaşıyorum. Karpuz. Yeah, kazandım. Extra menü. Bir tane daha yapayım ve bitireyim. Ya. Ya. 5 5 9 B Billy. Aqua Speakful. Eyvallah kardeş. Eyvallah.
The Aqua Speak Fall. Tamam. Ya Aqua niye yapıyorsunuz? <gasps> Hayır. Ya başla başlat başlat. Ölmedim. <laughs> Havada aldım. Hadi ol ol. Hayır hayır hayır. Hak. <laughs> Lan. Lan girdi. Evet arkadaşlar, bölümü de burada bitireyim artık. İyi günler. Abone olup beğenmeyi